Merhaba yay arkadaşlarım, güzel insanlar. Ben Şengül, Şen Tarotları kanalıma hoş geldiniz güzeller. Sevgili yaylarım, nasılsınız, iyi misiniz değerli arkadaşlarım? Benim değerli abonelerim ve abone olmayan güzel insanlar. Hepinizin canı sağ olsun. Sizleri çok seviyorum güzellerim benim. Ateşlerden yay burcu arkadaşlarım için Nisan ayında arzularınız, istekleriniz, hayalleriniz, dilekleriniz, hayatınızda neyin olmasını istiyorsunuz? Ne gerçekleşecek sevgili arkadaşlarım? Ne yoğunlukta olacak hayatınızda? Bir ay Nisan ayında yoğunlukta olan her neyse, bakayım bunun için çayım, ardından tarotum bana ne gösterecek? Sevgili yay arkadaşlarım için lafı daha fazla uzatmadan şöyle çayımızı bir dökelim bakalım sevgili arkadaşlarım. Sevgili yay arkadaşlarımın güzelleri için bakayım hayatlarında Nisan ayında en çok ne ön planda olacakmış? Hayaller gerçekleşiyor mu? Arzulara, isteklere kavuşma var mı? Veya ramak kaldı mı? Ne kadar yakınlar? Evet, bayağı bir bastırmışlar. Güzel. Siz daha yakınsınız gibi geliyor bana. Çünkü o kadar temiz çıkmış ki bakın canlar. Bakın sıkıntılar tamamen hani zemine de inmiş diyemem. Zemine inmekle kalmayıp hala su akıyor. Zemine inmekle kalmayıp tamamen toplanmış bakın. Kökten dahi tertemiz geliyor sevgili yay arkadaşlarım. Artık feraha doğru gidiyorsunuz. Murada doğru gidiyorsunuz. Çok güzel çıkmış. Tertemiz kuşlar geliyor. Haberler geliyor sevgili arkadaşlarım. Özellikle de aşk haberleri bunlar. Bakın ne kadar temiz çıkmış. Üst üste sırayla küçük çaplı haberler. Bakın küçük çaplı ama sizleri de çok sevindirecek bu haberler. Diğerleri büyük çaplı kuşlar var. Bunlar iş hayatınızla ilgili büyük çaplı çıkmış. O da aynı şekliyle sevgili yay arkadaşlarım güzel bir şekilde haberler size doğru geliyor. Burada da bir hayal çıkmış. Bir bayan arkadaşımız dua ediyor, namaz kılıyor. Aman Allah'ım. Duan kabul olmuş güzel kardeşim. Tertemiz çıkmışsın. Arkanda da melek çıkmış. Neyin duasıysa. Oo, sizde çok namaz kılanlar çıkmış. Burada çıkmışsınız bakın. Semalara doğru böyle bir dua etmeler, bir namaz kılmalar. Aman Allah'ım. Sıkıntıların gitmesine dair sizin de kabul olmuş güzel kardeşlerim. Canlarım benim. O kadar üstünüz temiz çıkmış ki sıkıntı yok. Kara bulut yok. Kara bulutlar dağılmış tepenizden. Artık sıkıntıları tamamen toplamışsınız.
Miras diye düşünüyorum. Çünkü yukarıdan gelmiyor bakın. Yukarıdan gelmiyor. Aşağıda iki tane yunus mu desem, balık, bildiğimiz balık. Büyük balıklar, iki tane balık birbirine dolanmış bir vaziyette. Ben bunu miras diyorum çünkü kökten geliyor canlar. Burası kök kısım. Şimdi bardağımızı bıraktığımızda nedir? Üstü değil. Kök kısım. Kökümüz nedir? Anne babadır, atalarımızdır, büyüklerimizdir canlar. Sevgili yay arkadaşlarım, aile büyüklerinizden ya haberiniz var ya yok. Haberi olanlar biliyor, haberi olmayanlara ani bir şekilde haber gelebilir. Miras kaldı haberi. Kökten geliyor canlar. Güzel bir şekilde, üstelik de çevresi de o kadar açık ki artık tamam. Ve şunu söyleyeyim, üç kişi diyelim, birini saymıyorum. Bir biraz küçük çıkmış, çocuk olabilir bu, onu saymıyoruz. dört, dört kişi, yalnız çocuk, çocuğu saymayalım. üç kişiden gelecek bu size, bu miras. Babaanne dede olabilir, anne baba olabilir, babaanne olabilir. Büyüklerinizden güzel yüklü miktarda maddiyat da olabilir canlar. O da bir yerde mirastır. Bakın size toplu bir şekilde yardım geliyor, çok güzel. Oo, uçak seyahatleriniz, bazı arkadaşlarımın uçak seyahatleri iptal edilmiş. Çünkü zeminde, yukarıda değil, zeminde, geride bırakmış. Ben diyor şimdi gitmeyeceğim. Valizi almış, uçağa tersini dönmüş. Yani sırtını dönmüş uçağa. Bazı arkadaşlarım uçak seyahatlerini iptal etmişler. Tertemiz çıkmış, çok güzel. Evet sevgili arkadaşlarım, hmm, adında F harfi olan arkadaşlarımız, T harfi olanlar çok güzel, aşkla kalp çıkmış bakın. Kalple alakalı adınız soyadınız olabilir. T ve F harfinde olanlar, bir de A çıkmış canlar. Adında A harfi, T ve F harfi olan arkadaşlarımıza güzel haberler geliyor. Çalışıyorlar ise eğer yukarıya doğru gidiyorlar. Bakın burada çıkmış resmen. Terfiye gidiyorsunuz, yükselmeye gidiyorsunuz. Ev hanımı da olabilirsiniz canlar. Hayatınızda bir şeyler oluşabilir. Değişimler yaşayabilirsiniz. Bakın bunu, bunu bilemezsiniz sevgili arkadaşlarım. Çalışıyorsanız terfi yapacaksınız demektir. Memursunuzdur, terfi olabilir. Hiç, hiç beklemediğiniz bir anda, hiç bilmediğiniz bir anda iş değişimleri olabilir. Bir yükseliş durumu var. Yukarıya, tepeye, zirveye gidiş var burada bakın. Bay, bayan, genç, yaşlı hiç fark etmiyor. Çalışan arkadaşlarımız ev hanımı da olabilir. Ev hanımı da çalışıyor. O da emek veriyor sevgili arkadaşlarım. Çok güzel çıkmış. Tertemiz Nisan ayında küçük çaplı Küçük, evet, haberleriniz küçük çaplı çıkmış. Küçük çaplı da olsa sizleri son derece sevindirecek. Çünkü temiz çıkmış, tertemiz çıkmış. Sizde sıkıntılar artık toplanmış ve çöpe gitmesi gerekiyor. Canlarım benim, artık çöpe atılması gerekiyor. O harfiyatın çöpe gitmesi gerekiyor. Az kalmış. Bakayım bunun için tarotum ne söyleyecek? Benim sevgili yay arkadaşlarıma önce iş hayatlarına bakıyoruz. Aa, güzel haberler geliyor demiştim canlar. Kupalar uzanıyor. İş başvurusu mu yaptınız? Ya da kredi başvurusu yaptınız veya iş arıyorsunuz. Buyurun işte. Tıpkı burada olduğu gibi haberler geliyor güzeller. Çünkü bazı arkadaşlarım ya ortaklık kuracaklar, onun etkisi altındalar ya da iş değiştirecekler, başka bir çalışıyorsunuz öyle farz edelim. Başka bir işe kafayı taktınız, onun etkisi altındasınız. Bakın burada bir etki durumu var. Bazı arkadaşlarım burada benim etki durumundalar ya da çalıştığınız işi, ya ben burada niye çalışıyorum, ben elinde mesleği olan biriyim, ben gideyim de kendi işimi yapayım, kendi işimi kurayım diyebilir. Bir dükkan açmak isteyebilir, bir mağaza açmak isteyebilir. Olur da olur, kendi işini kurmak isteyebilir güzel kardeşlerim. Buyurun sevgili yay arkadaşlarım, etki durumu var burada. Gelen haberlerin üstüne etkileneceksiniz. Bir de bu da var. Her yönlü söylüyorum bakın sevgili arkadaşlarım. Ardından aman Allah'ım, boşu boşuna da etkilenmemişsiniz. Zenginlik geliyor ya. Böyle bir şey yok. Yani nasıl diyeyim, böyle yağmur gibi derim ben genelde. Yağmur gibi paralar akıyor. İş yerinde bakın bir verim, bir bolluk, iç dış zenginliğiniz, enerjiniz artacak sevgili yay arkadaşlarım. Çok güzel, harika, para üstüne de para haberleri geliyor. Aman Allah'ım, maddi açıdan bakın, ekonomi olarak Nisan ayınız çok güzel geçeceksiniz. Çok güzel geçireceksiniz sevgili yay burcu arkadaşlarım, güzel insanlar, çok çok güzel, şanslısınız. Bu nedir? Bakın şöyle de bir şey var. Şans oyununu da tutturabilirsiniz. Güzel insanlar, şu raddede bakın. Dördüncü haftayı değil mi? Üçüncü haftada şanslı olduğunuzu gösteriyor. Çünkü yağmur gibi bir akım var. Gökyüzünden para yağar mı? Yağmaz. E bu nereden yağıyor? Şans oyunlarını deneyin derim. Aşk hayatı, ebedi, ebedi mutluluk, doyum geliyor. Çünkü maddi durum iyi gidiyor güzel insanlar. Maddi durum iyi gidiyorsa emin olun aşk hayatı da güzel gidecek demektir. Rahat olun. Aman Allah'ım, ebedi doyumun üstüne ustalaşmış birliktelikler, köklü kuruluş. Bakın bu da köklü kuruluştur. Aşk hayatında bu da köklü kuruluş demektir. Hem maddi hem manevi benim sevgili yaylarım çok şanslılar. Harika. Nisan ayında çok güzel sevgili arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım geçmişi bitirebilir bakın. Geçmişin olumsuzluğunu bitirebilir. Ya da Tabii genel açılım olduğu için hani bazı arkadaşlarım her şeyin bittiğini zannedebilir. Tamam ben bundan daha dipte olamam diye düşünebilir. Böyle bir şey yok güzel kardeşim. Böyle bir dünya yok. Geldi işte verimlilik. Böyle bir şey yok. Güneş öncesi karanlık o. Karanlık gitti. Sarı güneş açtı. Verimlilik geldi aşk hayatına. Aşk hayatına verimlilik geldi. Böyle bir şey yok. Küsmüşsün. Tekrar barışmak mı istiyorsun? Evet, barışacaksın. Veya eksini istemiyorsun. Yeni biri gelsin diyorsun. Çok daha güçlüsü gelecek diyor. Değil mi? Veya eksin güçlü bir şekilde birbirinizden etkilenir, etki duyaraktan enerji artımı olacak hayatınızda diyor. Enerji artacak diyor sevgili arkadaşlar. Güçlü enerjilerle donanacaksınız diyor aşk hayatınızda. Çok güzel. Aman Allah'ım. Bir doğurganlık bakın. İmparatoriçe doğurganlık demektir. Bolluk, bereket, güçlü enerjiler demektir. Enerji ne demek ya? Enerji, bir insanın enerjisi düşük olduğu an dünya bizim olsa ne yazar? Tamam. Mutlu olamayız. Buyurun arkadaşlar. Vücuden, ruhen, kalben, psikolojikmen mutlu olacaksınız. Çünkü ebedi doyum geliyor. Mutlu birliktelikler, güçlü kuruluşlar geliyor. Karşınıza güçlü talipler çıkıyor. Burada bittim zanneden arkadaşım daha sonra ne hale geliyor buyurun. Güçlü enerjiyle tekrarında bir diriliş. Harika. Sevgili yay arkadaşım, güzel insan, sıkma canını. Bakalım sağlık durumun nasıl olacak? Şöyle bir bakalım. İhtişam, lüks, gurur, zaten onun sağlığı şu an iyi görülüyor. Güçlü duygular var. Yoğun duygular içerisinde güçlü enerjiler var. Buyurun. Devrilmiş kupa var mı sevgili arkadaşlarım? Yok. Ee, şimdi bu güzelliklerin üstüne benim yay kardeşim niye arsızlık yapmasın? Üf, sıkıldım ben bu işlerin düzgün gitmesinden. Bazen olabilir bu. Bazen sevilmek de insanı rahatsız eder, sıkar, ne bileyim bunaltır değil mi arkadaşlar? İşte buyurun bakın burada da sevgi arsızlığı yaşanmakta. Bir şeylerin arsızlığı var çünkü devrilmiş kupa yok. İlahi güç bakın burada da uzatıyor. İlahi güç ebedi doyum için, mutlu aşklar için size bulutların arasından el uzatıyor. Sağlık açısından da el uzanıyor bakın. Sevgili yay arkadaşlarım, güzel kardeşlerim, şanslısınız. Ailenizden destekleniyorsunuz. Tıpkı bu eller burada da aynı şekliyle geçerli. Ne diyor Azize kartımız?
Gizli güçler tarafından korunuyorsunuz diyor. Daha ne olsun be güzel insanlar, daha ne olsun. Zaten insan insanı koruyamaz. Bizi en güzel evren korur. Allah korur. Ben her zaman söylemez miyim? Daha da üstünü açmayacağım, bozulmasın. Güzel insanlar, canlarım benim. Şöyle bir bakın bakın. Evren koruyor ve arsızlaşmış benim yay burcumun güzelleri, değil mi? Allah daim etsin. Allah bozmasın güzeller. Ne diyor meleğimiz? Bu güzellikleri sabırla bekle diyor. Daha ne desin değil mi evren, daha ne desin? Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Başka yerde yetişmez diyor. Evet sevgili yay kardeşim, güzel insan, güzel insanlar. Efendim bu açılımımızın da sonuna geldik. Sevgili arkadaşlarım, güzel insanlar, sevgili yay kardeşlerim. Evet, Nisan ayında gördüğünüz gibi açılımım her şeyi göstermekte. Maddi anlamda çok şanslısınız. Aşkta aynı şekliyle, sağlıkta deseniz o şekil. Aman Allah'ım, Allah bozmasın güzel insanlar. Tekrar bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle diyorum sizlere güzellerim. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Efendim tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzeller.